İlk bakışta karıncalar bize çok küçük ve tamamen zararsız yaratıklar gibi görünüyor. Ama bu hatalı bir görüştür. Bu böcekler yaşam hakkı ve bölge üzerinde kontrol elde etmek için sürekli olarak şiddetli savaşlar içindedirler. Şu anda bu böceğin 14.000'den fazla türü bilinmektedir. Tüm karıncalar sosyal böceklerdir ve sayıları birkaç milyona ulaşabilen kolonilerde yaşarlar. Kolonide her zaman bir kraliçe ve çeşitli roller üstlenebilecek işçiler vardır. Bu işçi birlikleri karınca yuvasının ihtiyaçlarına bağlı olarak değişir. Askerler, inşaatçılar, toplayıcılar, hemşireler, doktorlar vesaire gibi roller vardır. Karıncalar inanılmaz derecede sosyaldir ve bu onları en başarılı ve gelişmiş avcılardan biri olmalarına yardımcı olur. Bunu biraz sonra göreceksiniz. Nehirleri geçmek için köprüler ve hatta sallar inşa edebilirler. Her karınca koloniyi kurtarmak için hayatını feda etmeye hazırdır. Koloni ne kadar büyük olursa onu korumak için o kadar fazla yiyeceğe ihtiyaç duyulur ve karıncalar düzenli olarak çevredeki bölgelere baskın yapar. Bu baskın zamanında önlerine çıkan her şey yiyeceğe dönüşüyor. Baskın altında kalan canlılar ancak koşarak ya da çok iyi bir kılık değiştirerek hayatta kalabilirler. Karıncalar yiyecek aramak için insanların evlerine sık sık girerler ve onları oradan çıkarmak çok zor olur. Gelin beraber karıncaların neler yapabileceğine bakalım. Karıncanın bir böğ ile karşılaşmasından başlayalım. Karıncalar şiddetle böğe saldırır. Bacaklarını tutuyorlar, onu esnetmeye ve hareketsizleştirmeye çalışıyorlar. Beklendiği gibi böğ öyle kolay pes etmez ve güçlü pençeleriyle karıncaları dört bir yana fırlatır. Ama karıncalar geri çekilmeyi bile düşünmüyorlar. Kurbanın etrafına yapışıp onu her taraftan ısırırlar. Birkaç saniyelik bir mücadelede böğ yenilir. Bu zorlu yırtıcı acımasız katillerden oluşan bir ordu için yiyecek oldu. Genellikle karıncalar büyük desteler halinde saldırır ve yolda karşılaştıkları her şey onların kurbanı olabilir.
Yengeç gibi korunan bir savaşçı bile çok büyük bir tehlike altında. O ormanın yanlış kısmına girdi. Yengecin bu yanlışı hayatına mal olabilir. Yengeç çok güçlü kıskaçlara sahiptir. Ancak küçük karıncalara karşı işe yaramazlar ve onun bu ordudan bir an önce uzaklaşması gerekiyor. Karıncalar bir yengecin kabuğunu ısıramazlar. Ancak bu ağır sikletin de zayıf noktaları vardır. Askerler hemen yengecin gözleri ve eklemlerini hedef alıyorlar. Birkaç dakika ve yengeçten sadece zırhı kalıyor. Karıncalar yılan gibi yırtıcı hayvanlara bile kolayca saldırabilir. Videoda yılan bir yanlışlıkla karınca yuvasının yanından sürünerek geçiyor. Birkaç karınca da ona saldırarak ineni çekmeye çalışıyor. Yılan sürünerek uzaklaşmaya çalışsa da karıncaların güçlü çenelerinden kurtulmayı başaramıyor. Ama bu çok küçük bir yılandır. Peki ya bir piton nasıl? Piton çok güçlü bir yılan. O karınca ordusuna denk geliyor. Karınca askerlerinin devasa çeneleri vardır ve türün en büyükleri arasında olarak büyüklükleri 3 santimetreye ulaşır. Binlerce karınca yılana saldırır ve çenelerini kurbanın vücuduna sokar. Piton kurtulmak için suya doğru sürüner ama nafile. Karıncalar çok güçlü hayvanlardır ve çeneleriyle kendi ağırlıklarını 10 mislini kaldırabilirler. Karınca, yaban arılarının üzerinde oturarak ve paylaşmak istemedikleri bir meyveyi buluyor. Karınca kendisinde birkaç kat daha büyük olan yaban arılarını kolayca uzaklaştırmayı beceriyor. Tabii ki arılar da çok uzaklaşmıyor ve hemen geri dönüyorlar. Ama yine de karıncalar kendilerine çok güvenen güçlü bir hayvanlardır. Kendinden birkaç kat büyük arılara meydan okumayı başaran karınca için daha ne demek olar? Karınca ve arı arasında iş kavgaya gelince arı o kadar da kolay kurtulamaz. Bu videoda bir buldog karıncası bir yaban arısı yakaladı ve onu sokmaya çalışıyor.
Evet, yanlış anlamadınız. Buldog karıncanın da iğnesi var ve onu birkaç kez kullanabilir. Karınca arıyı güçlü çeneleriyle yakalıyor. Onun ne kadar güçlü olduğuna bir bakın. Yaban arısını kolayca yerden kopararak yukarı kaldırır. Yaban arısının hayatta kalma şansı yoktur ve karınca avını yuvasına doğru götürüyor. Ona boşuna buldog karınca demiyorlar. Karıncalar yaban arısı yuvalarına saldırmayı severler. İçlerinde bal yoktur. Ancak balla eşit derecede lezzetli bir lokum vardır. Bunlar yaban arısı larvalarıdır. Bir yeşil karınca ordusu arı yuvasına saldırıyor ve anında savaş başlıyor. Birebir savaşta kağıt yaban arısı yeşil karıncadan daha güçlüdür. Ancak karıncalar ekipler halinde saldırır. Yaban arılarını pençelerinden tutarak hareketsiz hale getirmeye çalışırlar. Ancak yaban arıları da tehlikelidirler. Hem önde hem de arkada silahlanmışlardır. İnanılmaz derecede çeviktirler ve karınca yavrularına saldırmak için havaya uçarlar. Ve yaban arılarının karınca yuvasına yaptığı kontur saldırısı şansı eşitliyor. Hayatta kalan karıncalar yavrularını kurtarmaya çalışırlar ve ormanın başka bir yerinde yeni bir hayata başlamak için oradan apar topar ayrılırlar. Bu mücadelede kağıt yaban arısı kazandı. Karıncaların kovana ulaşmasını ve yaban arısı larvalarıyla ziyafet çekmesini sağlayan inanılmaz bir ortak eylem örneğine bir bakın. Binlerce karıncadan canlı bir köprü oluşturmuşlar. Üzerinde hareket ederek arı larvalarını yuvalarına taşıyorlar. Bu mükemmel taktiği başka hangi hayvan düşünebilir ki? Bu videoda ise yeşil karıncalar kendilerini savunuyorlar. Bir ağaç akrebi topraklarına ayak basmıştır ve bu koloni için bir tehlikedir. Ancak gözcü onu fark ederek hemen saldırıya geçti. Akrep karıncayı kolayca ısıran güçlü bir pençeye sahiptir. Ancak karınca bir alarm vermeye başardı ve giderek daha fazla karınca savaş alanına çekiliyor. Akrebin etrafına yapışır, ısırır ve üzerine asit dökerler. Akrep yakalanır ve hareket bile edemez. Karıncalar savunmasında zayıflık bulur ve kelimenin tam anlamıyla onu parçalara ayırır. Düşman yenildi ve koloni hayatını kurtardı.
Karıncaların peygamber devesiyle savaşı çok ilgi çekicidir. Peygamber devesi diğer hayvanlarla yanı sıra karıncalarla da beslenen yetenekli bir avcıdır. Ama ordu karıncalar asla yalnız hareket etmezler. Koloni tehlikede olduğunda karıncalardan biri peygamber devesinin ağzına atılır. Düşmanı geçici olarak etkisiz hale getirmek için hayatını feda eder. Daha fazla karınca saldırmaya başlayınca güç dengesi değişiyor ve peygamber devesi kelimenin tam anlamıyla kafasını kaybediyor. Videoyu paylaşmayı unutmayın. Gelen videoda görüşmek üzere.